Edecek. Nahit giriş yaptı ve Ecren'le çok sert bir çatışmaya girdi. Elçin, hayır Elçin, çek elini Elçin, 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 Elçin çok etkiledi Ecren'in dönme hızını çok etkiledi ve
Ve herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Ecren.
Ben Elçin.
Ben Nahit, babaları
ben de Tuğba. Evet, bugün ne yapıyoruz? Babamızın kızlara bir hediyesi var. Böyle içinden gelmiş. Hediye almış. Ne bunlar?
kendi içinden <laughs> gelmiş çocukluk.
Kendi içinden mi gelmiş? <laughs> Kızlara değil de kendi için gelmiş.
<laughs> Çocukken alamadığım Beyblade.
Çocukken alamadığım Beyblade diyor. Evet. Ay yavrum benim. Canım benim.
Bilana.
Şimdi Beyblade eskiden biz çok oynardık değil mi ya?
Evet.
Ben de açacağım.
Gerçekten yani kız olmamıza rağmen biz bile oynuyorduk.
Ben de
Çünkü deli gibi herkes oynuyordu.
Ben de açacağım.
Tabii o plastikti, böyle atıyorduk, dönüyordu. En son kiminki durursa, en uzun kiminki dönerse o kazanıyordu.
Ben de.
Evet, önce renk seçimi yapsaydık.
Bir şey olmaz.
Tamam, ben kırmızıyı seçiyorum.
Tamam. Galatasaraylısın.
Evet,
Ben mavi.
<laughs> Oo.
Ben de.
Elçin yeşil.
sen bakayım senin rengine.
Abi.
Yeşil, çok güzel.
Sarı.
Ha, siz baba kız sarı lacivert Fenerbahçe oldunuz ha.
Bu nasıl?
Yeşilin gücü adına. Sarının gücü adına.
Mavinin sarı.
Benimki ejder. Bu da ejder. Hepsi ejder. Benimki sarı ejder.
Benimkisi mavi.
Kırmızı ejder.
Aa, ejder.
Yeşil ejder.
Bak, ejdere en çok kırmızı yakışır ama.
Evet.
Ben iddialıyım. Tabii sen önce bir yap, bir göster.
Şimdi böyle bir deneme yapalım.
Evet, sen bir deneme yap. Biz de bir görelim.
Babam biliyor, bile hatırlıyor bile.
Şöyle ben yakından göstereyim nasıl yapıldığını.
Şöyle taktık.
Evet. Klipsimizi oradan geçirdik.
Çemberimiz var.
Oraya yerleştiriyor muyuz?
Evet. 1, 2, 3.
Uuu, dönmeye başladı. Işığı da yanıyor. Evet.
Ben de bileceğim.
Çok hızlı dönüyor yalnız. Bu çok uzun süre dönecek.
Uzun süre.
Ama şimdi burada önemli olan dördümüzün aynı anda başlatması.
Tabii ki de. Şimdi iki tanesini
Onu peki nasıl yapacağız? Kızlar yapabilecek mi?
kızlara yardımcı olacağız.
Bak böyle olacak bu.
Şimdi bunu durduruyorum şu anda.
Tamam, durdur. Hepsininkini hazırla. Aynı anda hepimiz
Baba ben de.
Kızlar,
çekmeye çalışalım. Ama ben kamerayla nasıl çekeceğim?
seninkini ben atarım. Şöyle.
Tamam.
Ama ben şimdi anladım.
Şimdi sana da buradan bir takacağım Elçin.
Takalım. Ya da siz üçünüz bir yarışın ilk önce. Biz sonra kapışırız ha.
Yok. Elçin alma kızım.
Tamam, bekle bebeğim. Babanınki de hazır.
Ecren, sana da yardımcı olayım.
Ben yapıyorum.
Evet. Ecrin'inkini de hazırlayalım.
Bu ne? Bu kimin? Bu kimin?
Hop. Taktık.
Ver bakalım.
Bak onu göster bakayım şöyle ayrıntılı bir şekilde.
Şurada iki tane dişi var. Burada da iki tane yuvası var.
Evet. Evet.
Geçiriyorsun, çeviriyorsun. Bitti. Çok basit.
Anladım.
Şimdi böyle bırakalım. 4 oyuncumuz var. Kızlar. Ecren, Elçin, ben ve annemiz.
Evet.
İlk önce anneyi Atıyorum.
Başlıyorum.
Aa, düştü.
Ya Nahit, bilerek mi yapıyorsun?
Ay, başlamadan bitti. Tamam tamam.
Onu ben yaparım. Bu kadar basit.
Oo, evet ben başladım. Sarı hızlı bir giriş yaptı. Sarı hızlı bir giriş yaptı.
Elçin de giriş yapacak.
Şu an yeşil Beyblade'imiz geliyor ve yeşil
Oo.
Oo.
çok sükseli bir giriş yapıyor arkadaşlar.
Aa.
Hayır Elçin ne yapıyorsun?
Oyun bozanlık yapmak yok.
Dokunmaman gerekiyor. Evet.
Ve Ecren oyuna giriyor.
Oyuna girdi ve girer girmez kendini belli ediyor. Yanıp sönüyor arkadaşımız. Çok yanar dönerli. <laughs>
Evet, Elçin oyuna girecek şimdi.
Elçin tekrardan oyuna dahil oluyor. Ve Elçin'in dahil olmasıyla kırmızı çok fena oluyor.
Oo. Ecren'le Elçin. <laughs>
Evet, ilk pes eden de babamız oluyor. <laughs>
Hayır, ikimiz aynı anda durduk.
Ya evet, ikimiz aynı anda oldu.
Ve Ecren kazanan.
Ecren kazanıyor arkadaşlar. Tebrik ediyoruz kendisini.
Alkış. Çak.
Bu işi biliyorsun Ecren.
Hoppa.
Şimdi kendiniz yapacaksınız.
Yapabilecekler mi? Hadi bir.
Tabii.
Ben yaparım. Ucundan çekiyorsun öyle.
Ver.
Tamam, bir deneme yapalım o zaman.
Ama
Evet, Ecren öğrenmeye çalışıyor şu an.
Sert çek, sert çek.
Sert çek bakayım.
Sert çekeceksin.
Yani olabilir. İlk deneyim için bence güzeldi. Daha da güzel olacak.
Sert çekeceksin kızım.
Evet. Sert çek Ecren. Sert çek Ecren. Evet, güzel. Bence güzel.
İkinci denemene göre çok güzel.
Aynen öyle.
Baba bana da.
Bir de senin renklerin çok güzel Ecren. Gerçekten en güzel, ben seninkini beğendim biliyor musun?
Bir de babam benimki.
Ne bu havalar? Ne bu havalar? Elçin'inki.
Evet.
Evet. Gayet güzel.
1, 2, 3.
Hazırlandık. Başlıyoruz. 1.
benim mi bu?
Oo.
Evet, Ecren başladı ve ben de oyuna dahil oluyorum arkadaşlar.
Aa, düştü Elçin.
Evet, Elçin olmadı. Babamız devam edecek. Nahit giriş yaptı ve Ecren'le çok sert bir çatışmaya girdi. Elçin, hayır Elçin çek elini Elçin, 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 Elçin çok etkiledi Ecren'in dönme hızını çok etkiledi ve Elçin de hızlı bir giriş yaptı. Işığı kapatır mısın Nahit, bir bakalım. Evet, şu an daha net görüyorsunuz renklerini ve gerçekten en güzel Ecren'inki. Ecren'inki neden öyle?
<laughs> O Ecren'inki değil.
Ecren senin öyle mi?
<laughs> Elçin'inki senin.
Elçin'inki mi?
Değişiyor hepsi.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Ha, sırayla o ışıklandırma o şekilde oluyor.
Bak Ecren'inki maviydi.
Evet, doğru söylüyorsun.
Benimkisi nerede?
Ecren çek bebeğim elini. Bakalım kim yenecek? Elçin'inki yenecek gibi duruyor. Sanki senin hızın yavaşlamaya başladı yani. Evet. Ama ilk ben attım. Evet, ilk sen attın, 10 dakika. Ama kızım, ama kızım. Olur mu? Burada ben kazandım, ben kazandım. Gelin, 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 gelin. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım. Ben kazandım çünkü. Evet, kazandım. Yine ben
<laughs> Ecren, sen tutar mısın kamerayı? Babanla ben bir kapışayım.
Hayır.
Ya sadece şuradan tutacaksın.
Bu benim. Bu benim.
Elçin. Kızım elinle tutma.
Kızım elinle tutma.
Bu benim.
Niye tutuyorsun?
Bu benim.
Ama kırarsın, öyle yapma.
Bu benim.
Niye tutuyor elini? Oyun bozanlık yapıyor ya.
Evet, <laughs> bozanlık yapıyor.
Oyun bozanlık yapmıyor ya.
Bu benim.
Çok sinirlendik. Aa!
Gel lan buraya ya.
Oynamayacağız.
Çıkıcılık yapma.
<laughs> O ne ya?
Bu benim.
Elazığ şey. Çıkıcılık yapma. <laughs>
<laughs> Güzel. Sevdim bunu.
Bak ya.
Mızıkçılık yapma kızım.
Mazıkçı değil, çıkıcılık.
Mızıkçılık.
Çıkıcılık yapma kız.
Evet. Nahitciğim kendi girişini yaptı. İlk giriş de hep kendisi yapıyor. Başlıyor.
Fedakarlık yapıyorum. Daha ne olsun.
Bu nasıl olacak benim?
Canım kocam. Kocam da kocam. Evet, ikinci girişi Ecren Elçin yaptı. Elçin çok hızlı değil mi?
Oo, evet.
Wow, çok güzel kapışıyorlar ha. Evet, hepsini yakın yap birbirine ya. Kapışsınlar biraz. Çok ciddi anlamda hızlı bir dönüş yapıyor.
Ya benimkisi neden olmuyor?
Bakayım, evet ben de yine girdim ama ben o kadar hızlı dönmüyorum ya. Kazanıyorum. Evet, çarpışıyorlar. Güzel bir çarpışma oluyor şu an arkadaşlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Görüyorsunuz. Evet.
Elçin'inki farklı.
Ama az önce de Ecren'inki o şekilde dönüyordu, yanıyordu.
Evet.
Bence yani o şey ışıklandırma sistemi farklı yanıyor.
Bu benimkisini de ya.
Takıyorum. Gel çek.
Evet, takalım hemen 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 hemen.
Çek çek çek, hızlı çek.
Ecren çek, hızlı çek, çek, çek.
Çek hızlı.
Hızlı çek. Ama kendine doğru tutuyorsun. Oo evet, güzel Ecren, sen bu işi kaptın
Oo, başarılı.
This, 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 this.
yavrum. Ne yapıyorsun?
Oo, çarpıştı.
Çarpıştı. O. Evet, ilk kim pes etti tabii.
Yine babamız pes etti. Evet, şimdi bir şeyler başardı. Evet, çarpsana ya.
Aferin.
Çarpsana, çok çok. Biraz hile yapayım. Aa, ben durdum. Kendi ayağıma sıktım. İnanmıyorum.
Yok canına değsin, yok canına değsin.
Yaklaşsanıza siz.
Cık cık yaparsan öyle olur işte.
Cıvık yaptım. Cıvık yaptım. Çarpsana. Çarpsana. Bir şey diyeceğim. Daha küçük bir tepsi mi yapsak acaba?
Olabilir. Bak.
Birbirleriyle daha çok çarpışırlar.
Elçin'in kenarlarını görüyor musun?
Evet, biz burada işleri koyulaştırdık arkadaşlar. Gerçekten çok harika zaman geçirdik. Eğlendik. Biraz videoyu kapattık. Kendi halimizde de oynadık. Oynamaya devam ettik. Bununla ilgili daha bence video gelir. Çünkü gerçekten çok eğlenceli. Ebeveynlere de sesleniyorum. Böyle çocuklarıyla güzel vakit geçirmek istiyorlarsa grup oyunu olarak bence güzel.
Ya olmuyor.
Hem de böyle nostaljik bir yanı da var. Babaları eminim sevecektir. Babalar, çocukları alın lütfen bu oyuncaktan. Oynayın. Kızlar, kapatıyoruz. Ecren, ne diyoruz anneciğim?
Herkese görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.
Durduruyorum.